Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends serisi başlamaya karar verdim. Lütfen tekrar özür dilerim. Bugün arkadaşlar şey demeyin. Abi niye Mobile Legends'in video çekmedim diye arkadaşlar, ben Mobile Legends'ı normal hayatımda da oynuyorum. Brawl Stars'ta, Minecraft pek oynamıyorum şu an.
Senin yaptığın hiçbir şey anlamadım. Kimsin sen?
Ve
Tanıştırayım. Nişanlım Sevda.
bugün iki tane video geldi. Evet, şaşırdınız mı?
Yetiştirmem gereken bir tadilat yok mu?
Ben hiç şaşırmadım. Arkadaşlar favori karakterimi seçtim. Ay bu arada oyunu öğrenmek için biraz daha oynamayı unutmadım. Bir saniye, bu nasıl bir karakter? Benim umurumda değil bu karakter. Allah'ım neydi günahım?
Son anda bir yerden çıkma bulduk. Onu hallettik de bu kromozomu vazo için.
Evet. Arkadaşlar ben bu karakteri daha çok seviyorum. Ambles'ta
Şimdi Bursa'ya bir ekip yolladım. Gelecekler ama bak bildiğin kaos var burada.
ekipman seviyesi böyle iyi.
Kaosun içinde kaldık kardeşim. E'si Fikret Bey buraya geliyor.
Çok fazla tank mı?
Seni de burada olman lazım. Bir şekilde uzaklaştırman gerekiyor abicim.
Ne?
Ha öyle mi?
Ne yapıyorum ben?
Önce Eda'nın peşinden gidiyorsun. Sonra sıkışınca benden yardım mı istiyorsun?
Ya abi değişemiyor mu?
Kusura bakmayın.
Değişemiyormuşum.
Abicim Fikret Bey'den bahsediyoruz.
Puy.
Adamın
Arkadaşlar tekrar özür dileyim eğer ses geliyorsa. Abi çok fazla tank diyor ya.
Ben sana söyleyeyim abicim. Yine de sen bilirsin.
Abi çok fazla tank.
Bakma bana öyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar beni Yiğitdurmuş olarak ekleyebilirsiniz.
Fikret Bey, bizi bu halde görmemesi lazım.
Türk var mı? Fahri var. Pamuk var. Baklaberk var. Diğerleri yabancı sanırım. Fahril Türk.
Bu arada bu Sevda'nın menajeri seninle konuşmak istiyormuş. Onun için bekliyorum.
Diğerleri de Türk olabilir. Ben koşuyorum can.
Serkan Bey yaptı Fikret Bey?
Bilmiyorum ki.
Koşuyorum koşuyorum.
Ne durumdayız?
İyi durumdayız. Koşturun, çabuk olun. Elinizden gelenin en iyisini yapın. Burayı bir an önce toparlayın. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Ne yapıyorsun Erdem? Ne yapıyorsun?
Ne uyarı? Arkadaşlar bu arada şarj oyunda çekiyorum bu videoyu. Bence merak ettim hadi. Aşağıya gidip like atmayı unutma. Arkadaşlar bu arada diğer videoya Talha mı istiyorsunuz yoksa Alperen'e mi diye yazmamışsınız. Lütfen bu yorumu yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Serkan Bey sizi zor bulmaya baktı. Olmayacak bir işe soktu.
Bakın Fikret Bey, çağırdığınız şarkıcı işi çok zorluyor. Yani perde renginden armatürlere kadar.
Ne oldu?
Ya açık konuşacağım. Bir gecelik bir konser için fazla yapmışsın.
Bak gelme. Bak gelme, ağzına vururum.
Eda Hanım durumundan bahsetti herhalde.
Ben diyorum sana.
Evet.
Kendin buluşuyorsun aga.
Çok geçmiş olsun.
Sen kendin daha iyi yiyeceksin.
Eşiniz rahatsızlığından haberim yoktu. Bu hastalığı atlatırken öyle zor günler geçirdik ki.
Bak. Hayır. Benim öldüreceğim.
Bunun bitmemesi için bütün dünyayı bir olmayacak işlere bile kalkıştım.
Benim öldürmem lazım. Kaç. Kaç. Ben can basıyorum arkadaşlar.
Aşk böyle bir şey işte.
Ben nişancım ya.
Fikret Bey sizinle dürüst konuştum. Açıkçası bu projenin yetişmesi mümkün değil. Zaten Sevda Hanım da öyle bir liste yapmış ki yani sanki o da yetişmesini istemiyor.
Arkadaşlar bu oyunda da
Bu işe yaparsın.
yorumlara yazın.
İyi ki Eda Hanım var diyorum.
Sevda Hanım gelmeyecek.
Görüyorsun. Şu aksaması olur. Her şey.
Senin ne hatan olabilir, benim hatam. Beceremedim. Beceremedim.
Anne.
Yapamadım işte, olmadı. Elime yüzüme bulaştırdım.
Telefon getirdin mi? Arkadaşlar. Buradan yakarım. Yakarım çıkan ya. Buradan yakarım çıkan ya. Şimdi yakarım. Oğlum yakarım lan buradan. Arkaya ben ortaya gideceğim. Şu kuleyi yıkabilir bir saniye.
Hata yaptım.
Nasıl ben ya? Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Hayırlı olsun.
Bu sefer alev alev aşağı gittim doğru.
İş hayatında duygularınla hareket edemezsin.
Orta, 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 orta. Bak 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 beni bekliyor iskiyatçı.
Müşterilerini tutamadığın sürece asla başaramazsın. Yoksa olursun.
Bizim kraliçesi gel.
Evet.
Al lan bunu.
Yani normal hayatında anlık fevri kararlar verebilirsin.
Hı? Gibi öperim öyle.
Düşünmeden karar İş dünyasında eğer başarılı olmak istiyorsan o zaman mantıklı, planlı, akıllı olman lazım.
Yaparım sen öyle. Kaşık. Bak gidin. Bak gidin. Bak.
Sen çok akıllı birisin.
Git. Git.
Ama aynı zamanda çok inatçı.
Gel. Şimdi.
Biliyorum başına yine dert açtım.
Al.
Bilerek deneme.
Oy.
Ki dene ve yanıl. Dene ve ders al.
Lan bu ne ara buraya?
Ders aldın mı?
Aldım. Dersimi aldım. Özür dilerim, rezil ettim seni.
Kayıp. Bak.
Hiçbir şey. Gözyaşlarıyla
Dur sen şu. Arkadaşlar fark ettiğim bir küçük oldu herhalde ya. Saçmalamıyorum ya. Saçma olur ben. Hayır hayır hayır.
Pes ediyorsun yani.
Dur dur olmuyor. Tabii zaman ben keşke yiğitim ben.
Şu an ne yapayım ki?
Yiğitim ben. Sürekli bizim sınıf soyadımız dalga geçiyordu. Arkadaşlar böyle bizim sınıfla ilgili de bir şey söyleyeceğim, o yüzden ona da hazırlanın. YouTuber'lara sıkılmaz bir like'ını alırız.
Destek İşini başına.
Dur. Şu adamın canı ikide bir şöyle duruyor ya. Bak.
Beyler.
Gıcık etme beni. Ya. Sıkamadı ki. Tek korktuğum şey şu adamın. Şu adamın meyve ya. Gel lan. Murru. Moruk. Dedim. Arkadaşlar ulti yok olmayacak.
Serkan yok günü ne demek?
Ulti yok, ulti yok diyeceğim.
Neden gelmiyorsun?
Ulti hazır değil.
Nereye gidiyorsun?
Hayır. Onun. <laughs> İnanmadın değil mi kardeşim?
Madem neden gelmediğini söylemiyorsun, o zaman ne oldu da bugün geldin onu söyle.
Aa, rakipsizim.
Bir sorun daha var.
Adamların bana dalması lazım ya.
Çünkü bu ev sabah kadar bitti.
Bu shit.
Ya Sevda Hanım gelmezse?
Hey ahbap, ne yapıyorsun bakayım kalk.
Yani hiç gelmezse? Görmeyebilir. Menajeri dedi ya çok geç diye.
Hayır. Abi ya işte benim korktum buydu. Korktum başıma geldi ya. Kaç kaç.
Fikir beyan eder.
Aman
Doğru. Sevda Hanım menajerinin köpeği Bobby şu an annemde biliyor musun?
Ne vuruyor bana?
Yani şey yapabiliriz. Sevda Hanım gelmezse Bobby'yi unut falan diye mesaj atabiliriz.
Ortaya geliyorum arkadaşlar.
Bari nasıl ikna ettin annemi böyle bir şeye?
Tatlı dilimle de senin yanında nasıl?
Her şeye doğru.
Seyfi, yarın için lacivert takımına uygun bir kravat ayarlatıver lütfen. Sabah çok erken çıkacağım.
Tamam Aktekin Bey, ben çözüyorum hemen.
En son ne zaman yenildim arkadaşlar?
Giriyorsun içeri.
Arkadaşlar bugün sadece bir tane maç yaptım çünkü
Görmedim seni.
Bakarsan görürsün.
evet şarjım ama yarın yeni video gelecek arkadaşlar. Hepinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.